Merhaba arkadaşlar. İngilizce dersimizin onuncu ünitesiyle birlikteyiz. Bu dersimizde sık kullanılan fiiller, geniş zamanda olumlu ve olumsuz cümle kurma, geniş zamanda soru cümlesi oluşturma, evet, hayır ve W H soru yapısı üzerinde duracağız. Sık kullanılan fiiller şunlardır. Like, hate, enjoy, speak, meet, work, play, draw, get up, go to bed, take a shower, have breakfast, brush teeth, read a book, go swimming. Yaptığımız tüm eylemleri ya da içinde bulunduğumuz bütün durumları zamanın üç boyutu olan geçmiş, şimdi ve gelecek zaman dilimlerinden uygun olanıyla ifade ederiz. Bu kavramları bir zaman çizelgesi üzerinde düşünecek olursak şu şekilde resmedebiliriz. Past, present, future. Göreceli bir kavram olan zamanı zihnimizde geçmiş, şimdi ve gelecek şeklinde üçe ayırırız. Ya da ölçüt olarak gün birimini kullanıyorsak ve içinde bulunduğumuz gün pazartesi günü ise pazar günü geçmiş zaman, salı günü gelecek zaman içerisinde kabul edilir. Present Simple Tense ise bu zaman çizelgesindeki tüm zamanları kapsar. Örneğin, balığı severim cümlesini geçmiş, şimdi ya da gelecek zaman ile kısıtlayamayız. Balığı on yıl önce de seviyordum, şimdi de seviyorum ve gelecekte de seveceğim. Daha net bir ifadeyle balığı severim. İşte bu örnekte olduğu gibi belli bir zaman dilimine bağlı kalmadan her zaman yaptığımız eylemleri ya da durumları geniş zamanda ifade ederiz. Bu ünitede geniş zamanda yapılan fiil cümlelerini oluşturmayı öğreneceğiz. Öncelikle Present Simple Tense'i ne amaçla kullandığımıza bakalım. Günlük rutinlerimizi ve tekrar eden eylemleri anlatmak için kullanırız. I have breakfast every day. He usually drives to work. Genel bilgiler ve süreklilik bildiren durumları anlatırken kullanırız. I live in London. Polar bears live in Alaska. Missus Susan speaks two languages. Şimdi de Present Simple Tense'i nasıl kullanacağımıza bakalım. Yardımcı fiilleri do ve does'dır. I, you, we, they ve diğer çoğul özneler için do, he, she, it ve diğer tekil özneler için ise does yardımcı fiilini kullanırız.
Olumlu cümle yapısında istisnai durumlar dışında do yardımcı fiili cümle içerisinde doğrudan kullanılmaz. I play golf. Yine olumlu cümle yapısında does yardımcı fiili asıl fiile üç farklı şekilde eklenir. She works at a hospital. Sergio goes swimming every Friday. He studies literature at university. Does anlamına gelen S takısının kullanımı ile ilgili olarak şöyle bir kuralı söyleyebiliriz. Ünlü harf ve Y ile biten fiiller S takısı alırlar. Play, plays. O, X, C, H, S H, S S ile biten fiiller S takısı alırlar. Watch, watches. Ünsüz harf ve Y ile biten fiiller ise I E S takısı alırlar. Try, tries. Olumlu cümle kullanımı şu şekildedir. I like fish. We like fish. You like fish. They like fish. He likes fish. She likes fish. It likes fish. Olumsuz cümle kullanımı şu şekildedir. I do not like fish. We do not like fish. You do not like fish. They do not like fish. He does not like fish. She does not like fish. It does not like fish. Evet, hayır soru cümlesini oluştururken yardımcı fiilleri cümlenin başına getiririz. Do you have a dog? Yes, I do. Does your father wear glasses? No, he doesn't. Do they enjoy traveling? Yes, they do. Soru cümlesi kullanımı şu şekildedir. Do I like fish? Do we like fish? Do you like fish? Do they like fish? Does he like fish? Does she like fish? Does it like fish? W H soru cümlesi kullanımına gelecek olursak, bu tarz soruları oluştururken soruya W H ile başlayan soru sözcükleriyle başlarız. Devamında ise tıpkı yes no sorularında olduğu gibi yardımcı fiil ve özne ile devam ederiz. Where do you work? I work at a hospital. When does your mother go shopping? She goes shopping at the weekends. Kimi cümleler doğrudan geniş zamanda oluşturulurken bazı cümlelerin geniş zamanda yapıldığını göstermek için çeşitli zaman ifadeleri kullanmamız gerekir. Bu zaman ifadeleri genellikle sadece geniş zamana özeldir ve bizler için ipucu niteliğindedir. Örneğin, I live in Yozgat cümlesi için herhangi bir zaman sözcüğüne gerek duymazken, I drive to school every morning cümlesi için every morning zaman ifadesi anlam bütünlüğü açısından gereklidir. Son olarak dersimizde günlük hayatımızda geniş zaman ile sıkça kullanılan zaman ifadelerini öğrenerek kelime bilgimizi artıralım.
Zaman ifadeleri. On Sundays, on Mondays, in the morning, in the afternoon, in the evening, every day, every week. Konuyla ilgili ayrıntılı anlatım ve bilgi ders akışlarınızda yayınlanan ders notlarında ve ders sunumlarında yer almaktadır. İngilizce dersimizin onuncu ünitesini ele aldık. Bu kapsamda sıkça kullanılan fiiller, geniş zamanda olumlu ve olumsuz cümle kurma, geniş zamanda soru cümlesi oluşturma, evet, hayır ve W H sorularına değindik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.